Gördüğümde şey yaptım. Fark ettim. Devlet destek veriyor mu?
Nüfus hane olarak 4 tane işte 10-15 kişi yaşıyoruz. Ya burada işte iş olmadığından dolayı gençler hep sağa sola göç verdiler. Çalışmaya gittiler. Hayvancılık işte iki sürü bozuruk var, bir sürü koyun var, iki sürü keçi var. Aynen.
Evet.
Ya burada yaşayanların hepsi Öztürk.
Olsun.
Ama birbirlerinde akrabalıkları yok.
Çekeceğiz mi?
Fakat soy isim olarak Öztürk.
Vallahi konuşmak isterseniz.
İşte öyle bir denk gelmiş herhalde. Evet. Ya burada rakımın yüksek olmasından diğer aşağı köylere mesela yağmur yağar veya yağmurla karışık kar yağar. Burayı sırf kar yağar yani. Evet. Aynen. Evet. Taneymişti. İşte yol olmadığından, elektrik olmadığından, işte iş sahaları biraz şey olduğundan, kısa olduğundan diğer köylere kış olarak burası rakım biraz Köy daha önce 40 haneymiş.
Evet.
İşte yol olmadığından, elektrik olmadığından hep sağa sola İstanbul'a, ne bileyim Bursa'ya, diğer köylere hep göç vermiş. En ucra köşesinde kalan bir köy.
Merkeze en uzak köyler.
Buradan öte artık yol yok yani. Son durak burası. Evet, aynen.
Teşekkür.